Arkadaşlar merhaba. Bugün bir yeni güncelleme ile gelen diğer başarım görevlerinden bir tanesini anlatacağım. Tam isabet görevimiz var. Bunların verdiği başarım görevini yapmayı sevenler için paylaşıyorum bunu. Bu en son verdiği iki yüz G büyük ihtimalle yeni sezonla birlikte yeni gelen kıyafetleri bu ekipmanla alabileceğiz. Para yerine mi geçecek onu da tam bilmiyorum. Net öğrendiğimde sizinle paylaşırım. Şimdi görevimize geçelim. Eğlence parkına giriyoruz. Evet. Server farklı bir herhalde. Kimse yok. Biraz ping var ama daha kolay yaparız. En azından sizi engellemeye çalışan arkadaşlar olmaz. Burada amacımız hedefleri vurarak yetmiş beş puanı tamamlamak. Çantamızı alalım. Ekipmanları alacağız. Ben bu görevde M dört kullanacağım. M dört ve altı X. Bu görevi başta bir defa yetmiş beş puan yaptığınızda ilk bölüm tamamlanıyor. Daha sonra sizden on beş defa vurmanızı istiyor. En sonuncusunda da elli. Şimdi dürbünlerimizi alalım. Bir daha geldi. Dediğim gibi altı x alacağım. altı x'i de üç x'e çekeceğim.
Tamam. Buraya eğitime geliyoruz. Zaten oyun otomatik veriyor. Yatarak altı x'te şimdi deneyelim. Jiroskop kullanan daha kolay olacaktır. Ben jiroskop kullanamıyorum. Evet, gördüğünüz üzere yetmiş beş puan aldık. Görevimiz sayıldı. Evet, sıralamada da ilk sıradayız. Görev bu kadar basit. Jiroskop kullanırsanız daha kolay olur tabi de. Söylediğim gibi buraya geliyorsunuz, eğitime tıklayıp hedefleri vurup yetmiş beş puanı tamamladığınızda görev tamamlanmış oluyor. Teşekkür ederim izlediğiniz için.